Kadınlar mı yapacak?
Karılar mı yapacak, erkeklerin de hakkı var serisine hoş geldiniz arkadaşlar.
Erkeklerin hakkı var serisine hoş geldiniz.
Bugünkü kombinimizin adı...
Denize giden baba kombini.
Arkadaşlar bugün dedik ki öyle bir kombin yapalım. Siz çok istediniz bunu. Annem de dedi sana göre uygun çok iyi parçalarım var dedi.
Evet dedim.
Dedin değil mi anne? Dedi. Şimdi o kombini yapacağız arkadaşlar. Hazır mısınız? Bu arada takip etmeyi ve videoya kombin puanını yazmayı unutmayın bak.
İlk parçamızdan başlayalım Enes. Sana çorap vereceğim ilk parçamız.
Çoraptan başlıyoruz. Vallahi yanar. Yanar. <laughs> Anne denize gidiyorum. Bir de yırtık.
Kim ayağının altına bakacak Enes?
<laughs> Berbat ötesi bir parçayla başladık arkadaşlar.
Yakıyor.
Peki ikinci kombin parçamızın adı nedir anneciğim?
Sana ikinci kombinimde bir tane tişört vereceğim.
Peki bu tişörte bir isim vermek istesen ne vermek isterdin anne?
Baba tişörtü.
Çorabın renk tonunun uyumuyla bunun renk tonunun uyumuna bayıldım.
Evet.
Aliye-i Sultaniye-i Osmaniye'ye.
Çok iyi meçlemişsin anne bunları.
Evet. Bak yakayla mesela çorabın rengi aynı.
Yırtığım neredeydi ki kız?
Yırtın yok yok. Bu tarafta be. Sağ ayağında.
<laughs> Hani yoktu?
<laughs>
Millet beni böyle yolda görse mahallenin delisi zannedecek. Ver anne.
Yok. Denizde ne insanlar var.
Gerçekten kombinin tam adını veriyorsun biliyor musun?
Aynen.
Oo arkadaşlar içinden de fileli.
Wow, bir kere. Senin babalardan bir eksiğin var, göbeğin yok.
Çok iyi ilerledik. Bence bu kombin tamamen bu şekilde tamam olduğunu düşünüyorum. Hani bir tane cebi var. <laughs> Hayatımdaki en garip tas. Ters mi giydim ki kız? Bir tane cep nedir ya?
<laughs> Telefon için o da.
Buraya sadece bir tane uzun parlament sığar anne.
Enes, babalar bunu giydiği için o adamların telefonları küçük şu hani akılsız telefonlardan.
Bu kombinle benim plajda kaç tane kız düşürme olasılığım var anne? Ama seksen beş yaş.
Çok.
Ama zengin olursa seksen beş yaşında. Diğer türlü fakir seksen beşler istemiyorum.
Enes bence var ya bu zamanda seksen beş yaşında bir insan çok zor ya. Bulamaz. Enes dur. Daha tamamlayıcı kombinimi vermedim. Parçamı vermedim. Mükemmel bir parça daha geliyor Enes.
Onu oraya geleyim ben.
Evet. Denizde seksen beş yaş üstü kız düşürmeye gidiyor.
<laughs>
<laughs> Nasıl oldu?
Anne mahallenin delisi gibi oldum. Nasıl oldum?
Yo hayır. Böyle denize gidenler çok kenarında.
Sahile gidenler bir yazabilir mi? Kaç kere böyle bir kombin yaptınız?
Keşke beyaz atlet giydireydim. Tüh, bir atlet.
Atlet giyseydik benim göğüs kılları falan da yapmam lazımdı. Böyle iyi. Mutluyum ben. Arkadaşlar gene hiç memnun olmadığım bir kombinle karşınızdayım.
Çok güzel.
on üzerinden.
Çoraplar on üzerinden dört, şortun on üzerinden sekiz, penyen on üzerinden dokuz, şapkan on üzerinden on. Evet.
Şapkayı ben de çok beğendim bunu. Gündelik hayatta ben de kullanabilirim arkadaşlar. O zaman biz tatile gidiyoruz. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.